Cisimler de süm'a, bunlar ameli yok eder, Allah'a düşmanlık kazanır. Üçüncü kalbin ölümü de bu. Dördüncü, cahil kalmak. Zikrullah'a büsbütün terk etmek, zikrullah'ı cahil kalmak. Bunlar da kalbi öldürür. Ne kadar kıymetli olan bir kalbi öldürenlerden ümmeti Muhammed'i cümlemizi sakınmayı nasip etsin. Zehirli yılan gibi. Ehli hal olanlar, ehli takva olanlar, mahrem olan kendi kadının dışında kadınlara bakmadan yakın olmaktan ne kadar ince korkuyorsa, sakınıyorsa, ehli hal olanlar ondan daha fazla sakınmışlar dünya muhabbetinde. Mahrem olan bir kadın erkekinden gayrı erkeğe nazar etse, bir erkek kendi hanımından başkalarına şehvet nazarıyla nazar etse, maneviyeti şeytanın zehirli oklarından bir ok gibi onun maneviyeti. Bakmak şart olan tam denk gelirse, onların maneviyetini düşünün, yaratılışını düşünün, iç alemini düşünün, o zaman ikrah edersin. Evet, bunlar kalbi öldürenler. Kalbi dirilten de var mı? Var mı? Var.
Çok uyumak kalbi öldürür.
Hı?
Çok uyumak diyorum kalbi öldürür.
Çok uyumak, çok yiyenin kalbi ölür, ibadetinde lezzet bulamaz. Çok yiyenin kalbi ölür, ibadetinde feyiz, lezzet bulamaz. Çok uyuyan kimseler bu kıymetli ömür, hayat nefeslerin çoğunu uykuya vermiş, uykuya kaybetmiş olur. Allah'ın rızasını tahsil etmeyi unutup bir dünya menfaati için dünya adamlarına, zenginlere boyun kesmek Bu da Allah'a gücendirir. Sen benim kapımda duruyor, bana güvenemiyor musun? Bana inanamıyor mu? Gidip zenginlere boyun kesip yaltaklık yapıyor. Ehli takva bunları yapmaz. Kalbi öldüren de var mı? Sonra şunu çıkarayım ben de. Kalbi öldürenleri Cenab-ı Hak az çok söylettirdi. Ya Rabbi kalbi ölmeyip ölenleri de bizleri kalbimizi öldür ve dirilt Ya Rabbi. Kalbin nasıl ölü kalp tedavi olabilir? Nasıl dirilir? Nelerle tedavi olabilir? Söylemedik söz bırakılmamış hakkıyla, ihtiraz yerine kalmamış. Mecalisil ulema, tezidil ilim, alim ulema meclislerine gider gelir sohbetlerini dinlerseniz, din babında bilginiz, ilminiz artar. Nasıl et yani? Mecalisil hükema yuhyil kalp. O alimlerin içinde daha Allah'a yakın hasıl etmiş. Allah'a yakınlık kazanmış. Sevgisini kazanmış, sevmiş sevilmiş olan meşayih sınıfında olan hükema meclislerine gider gelirseniz diyor, ölü kalpleriniz dirilir. Ölü kalpleriniz dirilir. Yazıklar olsun buraları kavramayanlara, anlamayanlara, seçmeden kabala varlar. Siz şeyha gidiyorsunuz da şeyha Allah'a şirk koşuyorsunuz diyenlere yazıklar olsun. Bunu söyleyen iki cihan sultanı enbiya Efendimiz söylüyor. Mecalisil ulema tezidil ilim. Ulema alim meclislerine gidin gelin, din babında bilgileriniz, ilminiz artar. Mecalisil hükema yakına kavuşmuş, ledün ilmine kalbi açılmış, Allah dostları olan meşayih sınıfında olan hükema meclislerine gider gelirseniz ölü kalpleriniz dirilir.